Böyle bir kentte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun üzerinden 100 yıl geçtikten sonra Balıkesir Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde Balıkesir Dönüşüm Kongresi'ni düzenliyoruz. Bu onur yalnızca bu salonda bulunanların değil, bu onur ailem dediğim bütün Balıkesir'indir. Balıkesir'i Balıkesir yapan değerleri özümseyerek, sindirerek ve içselleştirerek, yerelden kalkınma hedefiyle yola çıkmış bir belediye olarak rekabet gücümüz yüksek, dünyayla entegre olmuş, sürdürülebilir bir kalkınma anlayışına sahip, kısıtlı kaynakları en verimli şekilde kullanan, yaşam kalitesi her geçen gün biraz daha artan bir Balıkesir için çalışmak için buradayız. Bu kongre kentimizin stratejik yol haritasını ve kalkınma planını belirlemede çok önemli bir adım olacak. İşte Balıkesir çok sayıda potansiyelimizi aynı anda taşıyan demokratik ve katılımcı bir yönetim anlayışımızın belki de ilk en önemli adımı olarak Balıkesir Dönüşüm Kongremizde Balıkesir'imizin geleceğine yön vermek için siz kıymetli aileme diyorum ki 31 Mart'ta oyunuzu verdiniz ve bizi göreve getirdiniz. Buyurun, şimdi söz sizdedir.
Öncelikle Kuvayi Milliye'nin başkenti Balıkesir'deki dönüşümle ilgili iki tane konu başlığının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi Türkiye'de tarımsal üretimin en büyük şehri, tarımla sanayi iç içe geçirmeyi başarmış olan Balıkesir'imizde aile tipi işletmeciliğin yanında endüstriyel tarım işletmeciliğinin geliştirilmesi konusunda bazı konu başlıkları üzerinde durmak gerektiğini düşünüyorum. Tarımda Ar-Ge çalışmalarının, tarımda dijital dönüşüm çalışmalarının, besicilik, süt üreticiliği, hayvan et besiciliği gibi pek çok alanda artık yüksek teknolojiyi kullanan ve bunu bir entegre haline getirecek olan çözümlerin Balıkesir örneğinden başlayarak bütün ülkeye yaygınlaşması gerektiğini buradan belirtmek istiyorum. Yine önemli bir konu başlığımız deprem araştırma komisyonları ve onun sonucunda çıkan raporlar doğrultusunda bizim artık kentlerimizi sadece bina ölçeğinin dışına çıkararak yaşamın merkezi haline getirecek bir anlayışa dönüşmemiz gerekiyor.
Bugün burada çok değerli bir organizasyon yapılıyor. Önemli bir akademik organizasyon yapılıyor.
Şehrin turizminden tarımına, veterinerlikten kent planlamasına kadar en hayati konuları üzerinde düşünce alışverişinin olacağı, fikir teatisinin olacağı ve müzakerelerin yapılacağı, arkasında çalıştayların yapılacağı ve eminim ki somut çıktılarıyla da şehre değer katacak olan, sonuçları olan bir kongreye şu anda hep birlikte ortaklık ediyoruz. Bu önemli çalışmada paydaş olmaktan gurur duyduğumuzu, bunun yanında da bu yıl yaptığımız iki sempozyumda toplam 120 kadar konuşmacımız oldu ve yine Büyükşehir Belediye'miz her zaman olduğu gibi bizim yanımızda durdu. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Bilimin ışığıyla ve ortak akılla oluşturulan her bir yatırım, her bir vizyon, her bir çalışma geleceğe uzanan aydınlık yoldur. Balıkesir Dönüşüm Kongresi'nde ortaya koyulacak fikirler ve bu fikirlerin hayata geçirilmesi konusunda kurumlarımızın hassasiyet göstermesi inşallah verilen emeğin karşılığını bulması bakımından da çok önem arz etmektedir. Köklü değişimlerin merkezi idare ile yerel idarelerin, yani mahalli idarelerin işbirliği yapmasıyla mümkün olacağına inanıyoruz. Birlik ve beraberlik içerisinde gerçekleştirilecek her bir yatırım ve gelişmenin toplumumuzun ekonomik ve sosyal kalkınmasına ve dönüşümüne, gelişmesine vesile olacağına inanıyorum.
Biz teşekkür